Amca.
Amca.
Sorak mı?
Dayıma.
<laughs>
Dayıma bir sorak.
Dayımdan sor.
Dayım kalsın dedi bir gün dedi.
Ya. Al sen kes al. Ben mi keseyim?
Ya sen bıçağı veriyorsun. al.
Mehmet dayı, dayıma sorun Mehmet dayıma.
Amca bence dayıma sorar. Çıktı tuvaletten. Dede sor bakayım dayıma bir sor, kesik mi biz bunu de.
Ya oğlum bir şey yok benim kızım benim ne ağrı.
E niye aldılar ya alçıya?
Ya çatlak varmış burada da
Kesin diyor dayı.
Dayı kesin diyor.
Sen bilirsin ama şurada çatlak var dedi.
Ya o, oradan şikayetim ya arada her tarafı arada.
Vallahi baba ne diyeyim ki?
Bak bak.
Bir şey diyemiyorum.
Kollarını kaldır kaldırdım indirdim indirdim. İkisini de de ondan sonra gittiler.
Adam belki tuvalete gidecek ya. Sökek.
Kardeş sol elinle yıkamıyor mu zaten? Sen sağ elinle mi yıkıyorsun İsmail?
Kalsın mı? Sonra demedi deme yani. Kes diyoruz değil mi bana? Dayım bekleyecek dedim.
Sen bilirsin istersen kes.
Gece sıkı gece nasıl yapacağım?
Baba kırık olanlar nasıl yatıyorsa öyle yatacak. Ama istiyorsan kes yani sen bilirsin. Ya bir şey olmaz. Bundan sonra eğri bitişse ne olacak ki yani?
Ya bir şey yok oğlum.
Tamam kaldırıp indirdikten sonra bir şey olmaz.
Aslında kaldırıp indiriyor. Ağrımıyorsa bir şey
Ha, ağrımıyorsa kes kes. Keseceksin.
Hakikaten
Gönlü kaldı kesmek istiyor.
çok, çok salmışlar ya.
Kesiyor ha bak.
Kesek dede. Ya Allah bismillah.
Son kararım.
Erdoğan gibi yapak. Ya Allah bismillah. Dur gömleği de kesmek ya.
Amca nenem diyor ki kurbanları ne zaman keseceğiz diyor. Bugün mü keseceğiz?
Yarın keseceğiz.
Yarın kesecekmişsin nene.
Bu da kurbandan kaldı yani.
Ya beş kere anlat, beş kere kurban.
Dedem bu sene bir kurbanı hak etti nene.
Dur. Tamam.
Bir dede kaldırsana bir şey var mı şöyle bir kontrol et bakayım.
Ya ne demek?
Abi abi.
Vallahi karışmış bence.
Belinden de sarmış ha.
<laughs>
Rahatladın mı şimdi?
Ya rahatlamam mı ya canım çıktı bağladı. İyice sıkı da bağlanıyor kötü. Sıkı da dursun.
Ya zaten öyle düzgün bağlamamışlar. Lanet dayım bağlamışlar.
Nasıl saçma? Bu adam kolla ilgili şikayete gitmedi.
Şöyle sarmış.
Yok.
Bu adam şikayet.
Ama orada
Şuracıkta da bir ya ne çatlağı var ne acısı var bir şey yok ya. Ay,
Sen bir hareket et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen
Adamlar bir şey.
Bağırmamış seni.
yaslan şöyle geri doğru rahatla.
Bak.